Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nde sevgiler, saygılar. Evet, yine sevgili takipçilerimizden gelen bir bağlamamız var. Ekolajlarını iptal etmiş sevgili kardeşim benim. Bunun yerine biz kapak yapacağız. Yani döner kafes gibi bir şey uydurmaya çalışacağız. Yeri biraz büyük ama estetik olarak fazla kötü görünmeyecek şekilde buna bir tane kapak yapmak istiyor. Şöyle şunun gibi. Tabii bunun şekli buna benzemeyecek ama ona benzer bir tane döner kafes yapacağız sevgili arkadaşlar hep birlikte. Önce ben ağaçlarını hazırlayacağım. Birlikte uygulayacağız ve bağlamamız zaten vernik. Üzerine de yine biz vernik atabiliriz bittikten sonra. O şekilde bir kapak yapalım bakalım. Vida deliklerini kapatacak şekilde bir ağaç ayarlıyorum sevgili arkadaşlar. Şu şekilde içinde dönecek kısmı da kestikten sonra yerine montaj yapacağız. Şu şekilde bir çerçeve yapmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Bunun içerisini döndüreceğiz. İki tarafını da ben sildim. Alt, alta gelecek kısmı da temizledim. Şimdi kıl testeresinin içini kestikten sonra döner kafesinin çivilerini takacağız ve yerine montaj yapacağız sevgili arkadaşlar. Kesim işlemimiz bitti. Şimdi şöyle içerisinde dönecek şekilde ben kenarlarını da kırıyorum. Döner kafes olacağından dolayı içerisinde rahat dönmesi lazım. İçeriden de biraz şöyle yamuk yerleri varsa onları da almak istiyorum zımparayla. Şöyle güzel görünüyor. Şunu da koyduğumuz zaman kenarlarda bir milime yakın bir dönme payı var. O da bize yeterli olacak sevgili arkadaşlar. Merkezi yerlerini ölçtük ve çizdik.
Ama çivinin boyu çok az bir şey yetti. Karşıya işaret koyacak yer de ölçtüm. Çıkarttıktan sonra bir daha oradan delebiliriz. Sıkıntı değil. Bir daha ölçelim delmeden önce. Evet. yirmi iki, yirmi iki. Tamamdır. Yerlerinden kaymasın diye birer tane bant attım ben arkalarını. Arkasına da geçmiş. Güzel. Buradan da şimdi birer tane delik yapalım. Tamamdır. Birer tane cam çivisine şimdi onları tutturacağız sevgili arkadaşlar. Evet. Bir tarafı güzel oldu. Diğer tarafın çivisini de çaktıktan sonra kafesimiz bitmiş olacak. Arka tarafına gelecek yeri de böyle vernikledim arkadaşlar. Kafes çok büyük çünkü açıldığında çok çirkin görünecek. O yüzden iç tarafını, yani arka tarafına gelecek kısmı da böyle bir vernik attım. Ön tarafını da bağlamanın üzerinde vernikleyeceğiz. Arkadaşlar EKOLAYZER biraz yamuk takılmış. Tam ortayı bulabilmek için zorlanıyorum ama şöyle kılı kılına sıfırdan bir ölçü almaya çalışacağım. O yamukluğu da düzeltebilmek için şöyle ortalamaya çalışıyorum. Kenarlarına biraz yapıştırıcı sürdüm. Sabitlemek için, çizerken yerinden kaçmasın diye. En olurlu hali şu şekilde oldu arkadaşlar. O yüzden bu şekilde takmaya çalışacağım ben bunu. Şimdi yerlerini çizebiliriz.
Kafes biraz büyük sevgili arkadaşlar. Teknenin tam da oval kısmı. Başka türlü bunu çizemezdik. Kaçardı sağa sola. O yüzden ben bunu sabitledim. Makineyle şu fazlalıkları alalım şimdi. Ondan sonra da yerine alıştırıp takacağız. Yerine bir deneyelim bakalım. Köşelerde biraz var.
Evet, genişlik olarak çok güzel oturmuş. Ama şöyle köşelerden dokunan yerler var. Onları da alınca tamamen oturacak diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. Dokunan yerler belli. Evet, üst köşeden alacağız. Evet. Şimdi çok güzel bir şekilde yerine oturdu sevgili arkadaşlar. Biraz alıştırma payı bırakacağım yukarıda. Çünkü teknenin o ovalliğini buna da vereceğiz. O şekilde yapıştıracağız. Evet, tutkalımızı sürebiliriz artık. Şöyle dışarılarda birer milim pay bırakacağım ben.
Evet. Bu tarafa da dönebiliyor. İki tarafa da. Şu an biraz tabii ki sert ama alışacak o. Gerçi sert olması daha iyi. Bu sefer de çok döner ses yapar. Hafif böyle esneklik olması yeterli. Şimdi kenarlarını da ben alıştıktan sonra cila yapacağız sevgili arkadaşlar. Vernikli kısımları iki yüz yirmi ile geçiyorum sevgili arkadaşlar ki altta çizikler, izler kalmasın. Ama kafesin üstünü yüz elli ile bıraktım. Çünkü onun koyulaşmasını istiyorum ben. Kalın zımparanın üzerine cila yaparsanız alttaki tabaka biraz daha koyu renge dönüşüyor. İnce yaparsanız kendi rengine yakın kalır. Evet. Şimdi yaptığımız işlemin üzerine bir hava tutalım, toz kalmasın. Ondan sonra da cilamızı atalım. Bu arada içindeki tozlar da çıkmış oldu sevgili arkadaşlar. Atacağımız verniğin üzerine gelip konmayacak. Arkası da zaten cilalamıştık biz, güzel görünüyor. Şimdi üzerine de cilasını atalım. İşlemimiz bitmiş olsun. Evet arkadaşlar, gayet güzel oldu. Orhan kardeşim de inşallah beğenecektir. Bağlamanın tellerini de değiştireceğiz. Cilamız kuruduktan sonra bir iki kat daha çekeceğim ben buna. Ondan sonra işlemimiz tamamlanmış olacak. Bağlamaya genel bir temizlik yaptıktan sonra yine bağlamanın tellerini de değiştirdik. Çok eskimişti o teller. Cilamız da kurudu. Bağlamanın bir de sesine bir bakalım bakalım nasıl olacak. Evet sevgili arkadaşlar, Orhan kardeşimin bağlamasına böyle bir kapak yaptık. EKOLAYZER yerini bu şekilde kapatmış olduk sevgili arkadaşlar. Tellerini değiştirdik. Cilamızı da yaptık. Bu şekilde de bağlamamızı bitirmiş olduk sevgili arkadaşlar. Orhan kardeşim de güle güle kullansın bunu. Videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda farklı bir işçilikle karşınızda olacağım sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın. Videomuza yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.